Ali abi.
Kısa ve öz.
Ali abi.
Efendim.
Nasıl bir manzara bu?
Bu manzara harika.
He?
Her zaman bulamayacağımız, göremeyeceğimiz, böyle kimsenin olmadığı bir zamandayız.
Evet.
Herkes uykusunda, rüyasında.
Evet. Bir de buna Salih abi, Engin, kanka bunlar bir gelse. Bir de bir abim var. Adaşım, kardeşim.
Ama gelir.
Ondan sonra Mahmud'um.
Güvenimiz de yakında burada.
Ergün'üm. Bak şimdi. Apom, Ömer'im. Ondan sonracıma Yılmaz hocam, Hacı abim, Ferru abim. Yani say say bitmiyor.
Güvenimiz de yakında burada. Allah
Ya zaten bir şey söyleyeyim mi?
Ona sağlık versin.
Bak sahilde her şeyi hissediyorum. Bir tek kendimi güvende hissetmiyorum, biliyor musun? Bir güvensizlik var bende yani.
<laughs> Sahilde başka kimse yok ki istersen güvende ol. Güven bile ta Çatalca'ya gitmiş haklı olarak.
Hadi ya. Çok haklı.
Haklı olarak.
Çok haklı.
Ya baksana burada artık sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Çok haklı. Çok haklı. Fakat şu manzarayı kardeşlerimle, arkadaşlarımla, dostlarımla, abilerimle paylaşmak istedim. Engin'im de belki gelir, belli mi olur belki.
Gelir gelir bu manzaraya aldanarak, bakarak gelir inşallah.
Vay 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 vay.
Yalnız o değil, herkes gelsin.
Doğdu bak, doğdu.
Hayat burada güzel.
Doğdu vallahi bak, maşallah maşallah. Bir de yaklaştırayım şöyle. Herkesin içine kadar girsin bu güneş. Oh! Oh!